Arkadaşlar yine divani bir belgeyle beraberiz. Okuyalım. Bismillah diyelim. Yukarıda her zaman olduğu gibi bakıyoruz. Şurada bir hu var. Onu okuyoruz. Daha sonra devam edelim. Şurada bu sah arkadaşlar. Sah. Yani belgenin görüldüğüne dair doğrudur manasında devam edelim. Hala Surre Emini Surre Emini izzetlü Hacı İbrahim a. Hala Surre Emini izzetli Hacı İbrahim İbrahim'in imlasına dikkat edelim. A. sabıka sabıka yazılar yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar derya kapudanı yani kaptanı manasında derya kapudanı olan burası olan iyi bakın arkadaşlar burayı ezberleyin bu imlayı olan müteveffa yani vefat etmiş erkek canım hoca HC ya da ikisini de okuyabilirsiniz. İlk defa bir Canım ismini duyuyorum belgelerde. Evet Canım Hoca Muhammed Muhammed Paşa'nın metrukatı metrukatı olan eşya yani vefatından sonra kalan terk edilmiş eşyalar olan bir daha burada var arkadaşlar. Şurada vardı. Şurası eşya olan eşya kaldıralım. Her ne ise her ne ise marifeti şerle marifeti şer yani şer şeriat marifetiyle marifeti şerle zapt ve tahrir yani e, onların yazılması, tutulması kayıtların ve suku ı sultani de suk sultani sultani e, geli bulutana kaliteler arkadaşlar onun genel adı sultani suku ı sultani dedi Evet, Çanakkale diyelim oraya biz çarşısında diyor müzayede yani açık artırma ve furuht satış ve bahası yani kıymeti değeri ne miktara ne miktara şöyle yazıyor ne miktara yani ne kadar olduğu bali olur ise yani ne kadar tutuyorsa mümza yani imza edilmesi ve mahtum defteriyle yani o kayıtlar imzalanıp mühürlenmesiyle deftere kaydıyla Süddi Aliye'ye irsal Süddi Aliye irsal ve isal burası irsal burası isal ve teslim için için yanında hıfs, yanında hıfz eyleyüp eyleyüp mucibi ya da mucibi buyrulduyla mucibi buyrulduyla amel eyleye siz deyu buyruldu. Amel eyleyesiz ya da eyleyesin gibi eyleyesiz doğrusu deyu burada deyu burası arkadaşlar. Yeni notası ta şurada. Şu karalamada buyruldu. Tarihimiz 13. Peltek Z var. Dal gibi yazılmış. Yani zilhicce arkadaşlar. Zilhiccenin kısa kodu şu çizgimiz sene 153 yani 1153 Hicri tarih arkadaşlar. Bu dersimizde böyleydi. Yaklaşık 7-8 derstir belki 10 derstir divani belge okuyoruz. İnşallah istifadeli oluyordur. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka derse yine görüşürüz. Lütfen derslerimizi paylaşın. Sosyal medya hesaplarınızda ve arkadaşlarınızı, çevrenizi kanalımıza yönlendirin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.